Bu kaktüs türü bitkinin serüvenini anlatacağım. Herkes kaktüs zannediyor gördüğü zaman. Önce çiçek açıyor. Çiçek açtıktan sonra, arı da tozladıktan sonra bu çiçek düşüyor. Arkasından şu gördüğünüz meyve oluşmaya başlıyor. Bu kaktüsten bu meyve ve bu meyve oluşabiliyor. Tabii ki ilginç. İlk gördüğümde ben de yıllar önce bu kaktüsten bu meyve nasıl oluyor diye düşünmüştüm. Garibime gitmişti. Tadı da garibime gitmişti ama görüldüğü gibi bu güzel serada pitayanın macerası kaktüsten başlayıp çiçek açıp ve meyveye dönüştüğü anı görüyorsunuz. Şu anda Yenişehir ilçemizde apartmanların ortasında Sefer Yamaç ismindeki çiftçimizle beraberiz. Ejder meyvesi serasındayız. Diğer adıyla pitaya serasındayız. Mersin ilinde küçük parçalı araziler çok fazla olduğu için uzun zamandır ejder meyvesini il müdürlüğü olarak destekliyoruz. Tanıtımını yapıyoruz. İyi bir noktaya geldik. Hızla da büyümekteyiz. Mersin'de yaklaşık 66 kişi 160 dekara yakın bir alanda üretim yapmakta. Aynı zamanda şu anda 11 ilçemizde üretim yapılmakta. İhracatı da yapılmaya başlandı. Hızla önem ve değer kazanmakta açıkçası. Ejder meyvesinin ana vatanı Güney Amerika ve Meksika olmasına rağmen dünyada Vietnam ve Tayland ön sıralarda üretim yapmakta. Biz de Türkiye ve Mersin olarak da hızla onlara yetişmeye çalışacağız. Tropik bir bitki, aslında kolay yetişen bir bitki, geliri yüksek bir bitki. Birkaç dönüm içerisinde ekildiği zaman çok yüksek gelirler elde edilebilmekte. Meraklı çiftlerimiz çok fazla ejder meyvesine. Dolayısıyla onların merakıyla birlikte Mersin'de birçok ürün yetiştirildiği gibi ejder meyvesi de istenilen noktaya gelecektir.